Arkadaşlar merhaba. L G S iki bin yirmi üç çıkmış sınav sorusu. Bir markette başlangıçta eşit kütlelerde, bakın eşit kütlelerdeymiş başlangıçta, kekik, nane, kimyon, karabiber vardır. Bu ürünlerin belli miktarları satıldıktan sonra kalan kütlelerini gösteren tablo aşağıda verilmiştir. Diyor ki buna göre başlangıçta bu ürünlerden birinin kilogram cinsinden kütlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada bize şunu söylemek istiyor arkadaşlar. Şimdi diyor ki bu üslü ifadeleri bir hesaplayın. Hesaplayın. En sonunda bu dördünü hesapladıktan sonra şu seçeneklere bakın diyor. Seçeneklerdekilerden hangisi diyor bunların tamamından daha büyüktür? Tamamından derken her birinden. Her birinden de büyük olması gerekiyor. Çünkü başlangıçta eşit kütlelerde varmış. Bir miktarı satılmış. Bunlar kalmış. Bunlar kaldıysa demek ki başlangıçta bunlardan daha da fazlası vardır. Şimdi dört tane seçeneğimiz var. Seçeneklere baktığımızda anlayacaksınız ki üç tanesi bunların en büyük olanından daha küçük. Dolayısıyla eksilmiş olma ihtimali yok. Zaten daha az bir şeyi eksiltemezsiniz. Bir tanesi bunların hepsinin ayrı ayrı hesaplarından daha fazla olduğunu göreceksiniz. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Bakın. Öncelikle şunu söyleyeceğim size arkadaşlar. on üzeri eksi üç. Bakın on üzeri eksi üç olduğu zaman üssü negatifse biz bunu nasıl açıyoruz arkadaşlar? Öncelikle onu rasyonel olarak ters çeviriyoruz. Yani bir bölü on yapıyoruz ve bunun üçüncü kuvvetidir arkadaşlar. Pozitif hale geliyor. Baştaki eksimiz gidecek. Onu ters çevirip üssü şeklinde getireceğiz. Bu bizim e, yöntemimiz, bu bizim yolumuz, bu bizim yordamımız. Yani bu bu şekilde oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapacağız. on üzeri üç olsaydı birin yanına üç tane sıfır ekleyecektik. on üzeri eksi üç olduğu için bir bölü onun üzeri eksi üç olur bu. on üzeri eksi üç de yine üç tane sıfır attığınız zaman birin yanına bin anlamına gelir. bir bölü bindir bu. Yani on üzeri eksi üç bir bölü bindir. bir bölü bin ile çarpmak demek bu sayıyı bine bölmek demek. bine bölmenin de kolay yolu nasıldı? Kaç tane sıfır var? üç tane sıfır var. Buradan üç tane sıfır sileceğiz. Bir tane sildik. Başka sıfır kalmadı. Ne yapacağız? Virgül atacağız. İkinci yaptık. Üçüncü yaptık. dört virgül seksen birdir bunun kalan kütlesi. Anlaşıldı mı? O zaman biz bu ara işlemi hiç yapmayacağız. Ben bunu size göstermek için söyledim arkadaşlar. Çarpı on üzeri eksi altı demek altı tane sıfır demek arkadaşlar. birin yanında, ha onun yanına koymayın sıfırı. birin yanına. Niye? Çünkü on üzeri bir demek birin yanına bir tane sıfır demek. on üzeri iki demek birin yanına iki tane sıfır demek. Yani yüz demek. Anlaşıldı mı? on üzeri sıfır birin yanına sıfır koyma. Yani birin yanına hiç koymayacağız. sıfır tane sıfır. Yani on üzeri sıfır her sayının sıfırıncı kuvveti bir değil miydi? Bu, bu anlama geliyor arkadaşlar. Buradan kısa yoldan bulacaksınız bunu. on üzeri eksi altı demek altı tane sıfır sil demek. altı sıfırımız var mı? Yok. üçünü sildik. üç tane de virgül attık. sıfır virgül yüz elli beş çıktı burası da. Anlaşıldı mı? on üzeri beş demek beş tane sıfır at demek. sıfır ekle demek yani. sıfır at derken silmek anlamında değil. beş tane sıfır daha yazacağız. Bakalım. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır. iki tane daha sıfırımız kaldı. Virgül attık, virgül attık. Yani bu da yirmi üç virgül iki yaptı. on üzeri dört demek dört tane sıfır ekle demek. bir, iki, üç, dördüncü sıfırla beraber üç yüz yetmiş dokuz yapar. Evet, bu üç yüz yetmiş dokuz kilogram, bu yirmi üç virgül iki kilogram, dört virgül seksen bir kilogram, bu da sıfır virgül yüz elli beş kilogramlık, e, ürünleri kalmış. Seçeneklere baktığımız zaman hangisi bunların hepsinden fazla olacak? Hepsinden dediğim, tekrar söylüyorum. En büyüğü hangisi? üç yüz yetmiş dokuz. O zaman bizim en küçüğümüz üç yüz seksen olabilir. üç yüz seksen olmalı ki en az. En az başlangıçta üç yüz seksen kilo olacak ki bir kilosu gitmiş diyelim. Anlaşıldı mı? O şekilde eğer daha düşük bir sayı çıkarsa cevap olamaz. Biz yüksek bir sayı arayacağız. Buradaki mantık bu. on üzeri yedi demek yedi tane sıfır ekle demek. Ekliyorum bir, iki, üç, dört. üç tane daha sıfır ekleyince iki yüz elli sekiz oldu burası. Anlaşıldı mı? on üzeri eksi beş demek beş tane sıfırı sil demek. bir, iki, üç, dört, beş tane sıfırı sildim, otuz sekiz demek. Bakın bunların hepsi üç yüz yetmiş dokuzdan küçük. Bu küçük. otuz sekiz de küçük. on üzeri dört demek. dört tane sıfır ekle demek. Ekledik, bir virgül kaydırdık. iki, üç, dört. O zaman bu da altmış iki buçuk yapar. Bu ne? Bu da üç yüz yetmiş dokuzdan daha küçük. Niye? altmış iki buçuk olsaydı başlangıçta sattıktan sonra geriye üç yüz yetmiş dokuz kalabilir miydi? Kalamazdı. Ve en son şıkkımıza baktığımız zaman eksi dört demek dört tane sıfır sil demek. Sildim bir, iki, üç, dört tane sıfır sildim. Geriye beş yüz bir kaldı. O zaman başlangıçta beş yüz bir olabilirdi.
Anlaşıldı mı? Bu soruda bize söylemek istediği şey dört tane seçenek var. dört tane de bize önerme vermiş, öncül vermiş. Hepsinin sonucunu bulun demiş. Hangisi daha büyüktür diyor aslında. Seçeneklerin hangisi bunların hepsinden de büyüktür demek istiyor aslında bu soruda. Dolambaçlı sormuş soruyu ama sormak istediği şey buydu arkadaşlar. Cevabımız bizim D seçeneği. Çünkü diğerleri başlangıçta bu kadar olamazdı. altmış iki buçuk olamazdı ki üç yüz yetmiş dokuz kalsın satıştan sonra. Anlaştı mı? iki yüz elli sekiz de olamazdı. üç yüz yetmiş dokuz kalamaz yani. Çünkü bunların hepsi eşit kütlelerdeydi. otuz sekiz kilo olsaydı zaten kalamazdı. Keza aynı şekilde bütün seçeneklerde bu şekilde bir tane beş yüz bir arkadaşımız, yani D seçeneğimiz fazla. Bunların hepsinin başlangıçtaki kütleleri eşitse beş yüz bir bunlardan fazlaydı. Evet arkadaşlar, anlaşılsın diye tane tane açık açık anlatmaya çalışıyorum. E, lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Sınava da az kaldı. Umarım faydalı oluyordur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.